Herkese merhaba. Biz bugün Jenga oynayacağız. Ama bu oyun tek başıma oynanmadığı için ablamı, Ceren ablamı bir de Efe'yi çağırdım. Biz 15 tatildeyiz. Karne tatilindeyiz yani. Bu yüzden bizim de canımız sıkıldı. Ve Jenga oynayacağız. Bakalım kim kaybedecek çok merak ediyorum. Aslında kaybetme kazanma yok bu oyunda. Sadece kim düşürecek ona bakacağız.
Hadi o zaman dizmeye başlayalım artık.
Yani bence de. Evet. Şu anda dizdik ve oyuna başlayacağız ama Efe'ninki biraz beklemeden hemen düştü.
Aa! Evet, düzeltiyoruz Jengalarımızı.
Ama böyle gidelim bence. Ondan sonra karışıyor çünkü o mu o mu o mu diye karışıyor.
Bence de. Kesinlikle.
Yani.
Evet. Başlıyoruz. O zaman ilk ben çekiyorum.
Tamam. Bir tane ancak buldun.
Bekliyorsun. Önce ben ya düşürürsem ben aldım. Üstüne koyalım mı? Koymayalım. Düşürelim.
Düşürmeye çalışalım. Biraz zorlayalım. Efe zorlama işinde biraz iyi gibidir de.
Tutmak yok Efe. Tutmak yok Efe.
Hey, bir el, bir el, bir el.
Tek el. Şimdi Efe'nin çıkarttığını çeksem mi acaba mı? Hadi onu ben almayayım. Büyük olduğum için birazcık zorlayayım ben ortalığı.
Hangisi bu acaba?
Hangisini alacağım?
Bu mu abla?
Çektim.
Bu mu?
Evet. İzabel onu aldı.
Ceren ablam biraz zorlamak istiyor galiba.
Yok be, kolay geleni alıyorum.
<laughs>
Ha.
Hadi Efe.
Efe zorluyor.
Efe çek. Efe erkenden düşürdün ya. Ben başlıyorum.
Başla. Başlayabilirsin.
Aldım.
Şimdi bir tanesi gözüme takıldı.
Tamam. Sıra bende.
Ceren abla sakın zorlama bence.
Ver.
Bence biraz zorlayacağım ben ama.
Gelirse.
Efe herkes kendi alıyor. Yoksa hadi bakalım. Herkes elimizi sokarsak kimin düşürdüğünü anlamayız.
Ben zorladım. Ben zorladım biraz.
Ben ortalardan gitmeye devam edeyim en iyisi.
Ben de ortalardan devam edeceğim.
Oradan göremeyince.
Baba sıra bende.
Ben böyle ortalardan devam ediyorum ama. Biz hep kolaydan gidiyoruz Ceren ablamla.
Aynen.
Çünkü çok zorlanıyoruz bazen.
Bu olmaz.
Efe bulamadı.
Ben demin önce onu
Gördüm.
şey yapmak
Yalnız
Sıra bende.
istiyorum.
Ben de aldım.
Ferhan düşebilir.
Aynen.
Kemikli.
Hop, Ceren'de sıra. <laughs>
Alım bakalım bakalım bakalım. Değişiklik yapsam diyeceğim.
Ceren abla artık ortalıkta.
Dıdıp, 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 dıdıp,
Olmadı.
Dıdıp.
dıdıp, dıdıp. Geliyor. Gelmedi. Efe. Düşürüyor.
Sakin olalım.
Ama Efe sıra bende.
Abla zorlama.
Ya şu an bende. Çok buldum.
Çok.
Bunu aldım.
Her şeyimi buldum.
Kız abla. Çıksam çocuğum benim. Aferin yavrum. Çıkıyorsun çocuğum. Çıkıyorsun.
Havaya kaldırmadan, havaya kaldırmadan çek, düşüreceksin. Havaya kaldırmadan çek, kaldırmadan çek. Efe yavaş.
Korkmuştum.
Olmaz. İşte bu olur.
Evet, sıra bende.
Kritik.
Dan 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 dan. Acaba kim düşürecek?
Ama şimdi ben çektiğim an düşecek bu ya.
<laughs>
Benim yanımda bir tane var.
Ya. Aa, oraya gitmiyor.
Düştü.
Kız korkutma beni.
Düştü.
İşte.
Aa, buldum.
Ya ben onu alacaktım.
Ama zıplama yok.
Çok düşer.
Onu alırsan düşer.
Hiçbir tane yok ki.
Var.
Bak ben şu an gözümü kestirdim.
Yavaş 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 yavaş. Çık çekti.
Oh. Sakin olalım lütfen.
Ben yukarılardan gidiyorum.
Oh tamam.
Anam ben bunu daha demin önce denemiştim aklıma.
Efe kaldı.
Efe bari sen de şunu al.
Düşecek.
Ondan düşmez.
Tek üçlü burada.
Düşüyor.
Düşmez ondan.
Düşüyor.
Düşmez ondan. Yavaş ama çok yavaş alacaksın.
Evet.
Aa, buldu ya.
<laughs>
Ya şimdi ben düşüreceğim ama.
Ne yapalım?
Ama nerede olduğunu biliyorum. En üstten al. Al.
Yok be, şu alttakini alacağım. Aa, çıktı.
Geldi.
<laughs>
Onları ben geçen dedim. Oh taş gibi.
Bence onun yanındaki çıkacak gibi.
Bunu değil mi?
Evet.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Ay, düzeltmek yok. Düzeltmek
Ne
Düzeltmek
yok.
yapayım ya?
yok.
Tek elle. Hayır düzeltmek.
Bir tutayım.
Lütfen.
Tamam, o çıkmayacak gibi. Sen üçü yukarıdakini dene.
Bu mu?
Evet.
Düşüyor. Düşüyor.
Düşecek. Düşecek.
Geri koy.
Başka kalmadı.
Aynen.
O olmaz, o olmaz. Onu aldığın anda düşer.
O hayatta olmaz.
Ya bunu çekeceksin ya da şunu çekeceksin.
Hangisi sence?
Vallahi sen bilirsin.
Şu daha iyi gibi.
Destek aslında.
İtme, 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 düşüreceğiz oradan. Yavaş yavaş yavaş. Bak çok hızlı çekiyorsun. Evet. Ceren.
Abla.
Yık.
Hadi bekliyoruz.
Hadi yık, hadi hadi hadi. Çok heyecanlıyım. Kaçım ben.
Bum bum bum. Bum bum bum.
Yapma.
Patladı. Düştü.
Efe yapma ya.
Düştü.
Ceren'le Efe siz üstten alın, ben onu çekeyim.
Ya.
He?
Olur.
Niye?
Olmaz.
Olur olur, niye olmasın?
Yer kalmadı.
Tamam bak şuradaki en üstte gel, en üstten al. Al al. Al.
Al al. Al.
Hayır tabii ki.
Al ya.
Niçin? Başka kalmadı. Ya bunu çekeceksin ya en üsttekilerden çekeceksin. Onu ben çekebilirim sıra bana gelirse.
Yani alamayacaksın sen düşünme.
Hadi hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi abla.
Çekilmiyor.
Ya bunu al.
Ya şunu çek. Geri koy.
Isabel. Bu sayılmaz. Isabel eli için düştü o. Geri tak.
Geri koy.
Bu neredeydi?
Hiçbir fikrim yok.
Haberim yok.
Ha?
Boşta. Hayır orada değildi.
O zaman bunu böyle koyduk. Devam et.
Çok güzel oldu.
Onun nerede olduğunu biliyorum.
Bak bunu al. Abla bak bunu al. Üstünde bir taş var.
Oldu. Efe?
Üstünde bir taş var.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben bunu çekersem bir sonrakinin çekecek taşı kalmayacak ve yıkılacak.
İzabel.
Ve taş
İzabel yani o da İzabel
O
Sen
kalmadı.
zaman da Isabel yıkmış olacak.
Taş kalmadı.
Hadi abla kardeşlik.
Kardeşlik.
Çekiyorum o zaman.
Hadi abla kardeşlik.
O zaman hazır olun. Hazır olun.
Yastıklarla kendimizi kırmamız gerekiyor.
1, 2, çekiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi
Taşlar aşağı düştü.
Yalnız taşlar aşağı.
aklıma başka bir fikir geldi.
Ne?
Bir tane taş var.
Bunları yesek nasıl olurdu?
Bunlar nasıl yiyeceğiz?
Her kazandığımızı yesek.
Ana nasıl olacak o?
Kırılmadığına göre yenilmez.
Göstereceğim, bekleyin beni, tamam mı?